Herkese günaydın dostlar. Ee, sabahın bu erken saatinde yollara düşüyoruz. Neden yollara düşüyoruz? Bir tane Africa Twin'im var biliyorsunuz. iki bin on yedi. Ee, bu Voge üç yüz D C'yi aldıktan sonra çok binmek kısmet olmamıştı bu Africa Twin'imize. E, çünkü şehir içinde çok tercih etmiyordum. E, bunu da Moto Akira var Hasanpaşa'da. Ta dostumun yeri. E, oraya bırakmıştım. Orada güvende duruyordu. E, dün bir haber geldi. Aradı Taha. Dedi ki e, abi senin motor su koyuverdi dedi. Dedim nasıl su koyuverdi? Vallahi gel bak dedi. Şimdi ona bakmaya gidiyorum Africa Twin'e. E, aküyle ilgili bir sıkıntı vardı ama onun dışında da bir şeyler olmuş herhalde. E, niye su koyuverdi? Ne oldu? Onlara bir çözüm bulmak için de gidiyorum aslında Hasanpaşa'ya bugün. E, nedir? En azından şu akü işini de bir çözeyim. E, dolayısıyla bu süreci de sizlerle paylaşmak istedim. E, neler yapacağız, ne edeceğiz? E, birlikte bize eşlik edin bugünümüze diye. E, bir de tabii şöyle bir motorumuz var ama bu da ayrı bir hikaye. E, onun için de ayrı bir bölüm gelecek. Onun da müjdesini şimdiden vermiş olalım. Hadi yola çıkalım. Ha selam.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne oldu?
Ne haber?
Afrika su koyuverdi dedin.
Evet.
Hayırdır?
Amortisör keçesinden
Aa.
durdu, durduğu yerde
Ay bu ne? Abi bu ne ya? E bunun amortisöründe bir şey yoktu abi.
e, yoktu. Sol keçede demek ki bir ya hasar almış ya bir şey almış.
E, ya da duruyordu böyle, durduğu yerde mi bıraktık yani? Sertleşti mi, mertleşti mi?
Olabilir. Sertleşmiş olabilir keçe. O yüzden
Bir de benim şey de kötüydü değil mi abi?
akü bitik.
Akü. Bitik mi? Şey yapamıyorum.
Akü komple bitmiş. Şarj ettik, maalesef tutmuyor.
Abi o zaman şöyle yapalım. Ben şu Kaan Elektronik'te benim o yüzde on indirim var. Oradan bir aküye bir bakayım. Ondan sonra da keçe meçe bir bakacağım sağdan soldan.
Olur. Sen parçaları tedarik et.
Tamam abi.
Bak, ona göre şey yaparız, hallederiz aşağıda.
Seni burada halle, aşağıda hallederiz.
Aşağıda hallederiz.
Tamam abi, ben bir Kaan'a önce aküye bakayım. Ondan sonra keçeye. Bir de yağ gerekiyor mu buna? Yağ da.
Yağ, yağ da gerekiyor.
Tamam abi. Tamam yine hemen bir bakayım.
Zaten o çift olarak gelir keçe. Tek gelmez, tek vermezler yani. Çift.
He. Tamam abi, ona bir bakayım.
Bilgin olsun.
Ee, ona göre şey yapalım. Tamam.
Tamam, hallederiz.
Sağ olasın. Ha, olur, o da olur. Volkan ne haber?
İyidir abi, hoş geldin. Nasılsın?
İyi vallahi sağ ol. Ne yapalım?
Ya işimiz düştü sana.
Her zaman.
Ee, <laughs> eyvallah. Ee, benim şu bizim Akira'da Africa Twin var. Epeydir yatırıyorduk onu.
Aynen.
Boca aldıktan sonra çok binmiyorduk da. Ee, bugün de çağırdı beni, gel abi dedi. Motorun su koy vermiş dedi de. Ee, senin için aslında su koy vermeyle ilgili değil de aküsüyle ilgili de problem vardı. Aküsü bitmiş iyice. Ee, hem bir akü bakayım senden istedim hem de e, bu amortisör keçelerinden yağ sızdırmış durduğu yerde. Onda nasıl olmuş onu anlamadım da. E, bu civarda var mı keçe alabileceğim e, yağı da ihtiyaç olacak zannedersem.
Abi e, tek adreste hepsini bulabilirsin.
Onları bir danışayım dedim sana.
Keçeyi de var bende, toz keçesi, yağı.
Nasıl yani? Öyle mi?
Evet.
Ya bir dakika, ben size elektronikçi diye biliyordum.
Elektronikçiyiz ama motosiklet sektöründeki müşterimizin taleplerini karşılamak için bütün yedek parça olanakları mevcut elimizde.
Ha eyvallah o zaman. Ya var şu an sende.
Var. Bütün Euro Aksan mekaniği mevcut.
Oo. Tamam abi sağ ol. O zaman şöyle yapalım istiyorsan. Ee, önce benim şu akü işini bir çözelim.
Tabii ki abi.
Ondan sonra bir bakarsın benim motora uygun keçe yağı nedir?
Hı hı.
Ee, diğer yedek parçalar da mı var sende?
Diğer yedek parçalar da var.
Ee, o zaman abi şöyle yapalım. Madem hazır buraya gelmişken e, hem benim şu akü işini bir senden çözelim.
Hı hı.
Keçe yağa bakalım. E, bir de diğer yedek parçalarla ilgili e, en azından takipçilerimiz için de bir bilgilendirme yapmış olalım ki onların da ihtiyacı varsa sizden temin edebilsinler.
Tabii ki abi.
Bu arada yüzde on indirim de geçerli mi yedek parçada?
Her zaman. Her zaman.
Bizim Hayat Motorla Güzel on.
Sizin isminize gelen herkese geçerli.
Hayat Motorla Güzel onla da geçerliymiş dostlar.
Aynen.
Ee, onun da bilgisini vermiş olalım. O zaman abi şu akülere bir bakalım mı? Benim e, şeye uygun aküye.
Tabii ki ben size şöyle yedek parçaların olduğu bölümü alayım.
Tamam. Bunlar mı abi aküler?
Evet, akü çeşitlerimiz burada, e, markalar gözüksün diye genel modelleri koyduk buraya. Hepsinin farklı özellikleri var.
Tamam abi bakalım onları istiyorsan hemen.
Hı hı.
Abi şimdi ne var? Varta var, Yuasa var, Bosch var.
Bosch var.
Bir de <clears throat> Unibat var.
Unibat var. Çok bilinmez.
Onu duymadım. Duymadım.
Hollanda malıdır. Bu da güzel bir aküdür.
Hmm. Unibat deyince sanki böyle hemen böyle o tarafı aman o uzak dursun gibi ama genelde e, bilinmeyen markalar belki daha iyi olabiliyor.
Öyle.
E, şimdi abi bizim bildiğimiz, yani benim motorumda üzerinde olan marka Yuasa zaten hani e, motosiklet aküsü konusunda kendini kanıtlamış.
Evet.
E, sen yedek parçacı olarak daha iyi bilirsin. E, bunu biliyoruz. Yuasa iyi bir akü.
Yuasa iyi akü ama içinde çeşitleri de var onun da.
Ha anladım. Tamam abi. Onun dışında Bosch tane marka olarak sıcak geliyor. Varta da marka olarak sıcak geliyor.
İkisi de Alman malı.
Alman malı. Unibat'ı bilmiyorum. Ee, şimdi bunların hepsi benim motor için hepsinden var mı elinde?
Tüm motorlara uygun elimde bu markalarda var.
Bunlardan var.
Evet.
Yani iki bin on yedi Africa Twin için var.
Evet.
Ee, peki abi o zaman şöyle başlayalım. Şu Yuasa'dan başlayalım istiyorsan.
Tamam. Ee, şu anda Yuasa'da bu seri Sport A G M serisidir.
Tamam.
Yüksek performanslı aküdür. Standart aküleri örnek veriyorum üç dört yıl kullanacaksanız motorunuza bakımlı, yani bakımlarını eksik etmenizde yatırmadığınızda üç dört yıl kullanacaksanız bunu yedi sekiz yıla kadar kullanabiliyorsunuz.
Onu şuradan biliyorum abi. Do- doğru bir noktaya değindin. Benim motorun üzerindeki akü orijinal akü. iki bin on yedi model.
Kaç yıl?
Daha yeni kendini bıraktı ki o da yatırdığımız için bıraktı yani.
Evet. Yatırdığınız için evet.
Onun için bıraktı.
Ee, aslında fiyatı yüksek olmasına rağmen uzun vadede cebinizde çok fazla para bırakan bir aküdür.
Evet, uzun vadeli kullanım için öyle.
Özellikle kuryelere, motorunu al sat yapmayan, uzun vade kullanım planlamayan kişilere önerdiğim aküdür.
Tamam abi, peki.
Ee, Yuasa'nın bu modeli e, bakımsız aküdür. Kuru tip aküdür.
Tamam. Burada, burada bir noktaya bir değinelim. Biraz da ben kendi tecrübemden bir noktaya değinmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, şimdi ben daha önce takipçilerimiz için bir aküyle ilgili bir bölüm yapmıştım. Bayağı da faydalı olmuştu. E, akülerde şöyle bir durum var.
Tek tek yaptığın zaman yer geri sesi var.
Motosikletinizin üzerindeki akünün konumuna göre, duruş şekline göre aküyü tercih etmek gerekiyor, değil mi?
Basılı tuttuğun zaman da çevirip tuttuğun zaman
Onu da bir tekrardan hatırlatalım istiyorsan.
Aynen, aynen tabii ki.
Benim mesela yatık duruyor aküm.
E, yatay, yatay akü var, dikey akü var. Çünkü bakımlı akülerde
Sen direkt açmak istersen tık diye bastığın
Hı.
dik, dik olan modeli yatay kullanırsanız içindeki sıvılar akma yapacak.
zaman aynen. Yine açar.
Akabiliyor.
Bu
Tamam.
Ee, onun haricinde
akü sıvısı da asitik madde olduğu için eritme vesaire iş, plastiklere çok kötü zarar verecektir.
farklı bir şey de yok.
E, yanıcı da bir maddedir, çok tehlikelidir.
Şey yapacağım. Ben cihazı açıyorum.
Ama bu serisi Yuasa'nın hem yatay hem dikey kullanabiliyorsunuz.
Ee, size bunu cihazın açıldıktan sonra otomatik geri Şimdi kırmızı mavi yanmadığımız şey
Bu modeli fabrikadan kapalı kasa olarak geliyor. Hiçbir bakıma ihtiyacı yok. Siz direkt aldığınız yerde taktırıp ömür boyu, yani uzun vadede kullanabiliyorsunuz.
en son altın yer.
Eyvallah abi. Tamam.
Ama bunların da bir handikapı var. Fabrikadan bakımlı olarak geldiği için yani sizin herhangi bir bakım yapmamanız gerekiyor. Bu yüzden de sirkülasyonun çok olduğu yerlerden, öyle e,
Şu an bağlı.
Normal direkt
kuytu kucak yerlerden almamanız gerekiyor.
Cihazı kapattığın zaman devre dışı kalıyor.
Çünkü bunlar da beklediği yerde e, performansı düşebiliyor.
Aynen.
Anladım abi.
O yüzden e, güvendiğiniz e, ve sirkülasyonun çok olduğu yerlerden almanızı tavsiye ediyorum.
Ee, cihazı açtığımız zaman
Eyvallah. Ya evet, onu ben biliyorum. Baş, fazla farklı farklı şeyler duydum.
Hı hı.
E, piyasadan toplayıp sıfırmış gibi satanlar var. Dolayısıyla dostlar güvenli bir yerden almak gerekiyor ki bildiğiniz e, internetten mesela alıyorsanız bile e, firmaya bakın.
Aynen.
Yani Kaan Elektronik mi satıyor veya bunun gerçekten temsilcisi mi satıyor, ona bakın diyorum ben.
Aynen. Mesela e, tüm akülerde iki yıl garantisi var tüm markaların. iki yıl boyunca herhangi bir sorun yaşamazsınız. Güvenilir bir yerden aldığın zaman, ana bayiden aldığın zaman ve sirkülasyonun olduğu yerden aldığınız zaman.
Eyvallah. Eyvallah abi. Tamam. Şimdi e, Yuasa'yı biliyorum.
Evet.
Peki Varta nasıl bir marka?
Varta e, Alman e, markası.
Pil, pil markası diye biliyorum ben. Almanya kökenimiz de var bizim.
Evet, aküde de başarılı bir markadır. E, tüm model, e, bazı modelleri gene bakımsız akü modeli vardır. E, ama Türkiye'de çok bulunmuyor e, o modeli. Genelde hepsi e, bakımlı aküdür.
Peki.
E, kendisini kendiniz aldıktan sonra sıvılarını koyup şarja takmanız gerektiren bir aküdür.
Tamam. Peki o zaman şöyle bir soru geldi aklıma.
Hı hı.
Ee, ben şimdi benim motora Varta almaya karar verirsem yatık kullanacağım.
Hı hı.
Alamayacak mıyım yoksa ona uygun aküsü mü var?
Şimdi Varta'da e, yatık olan modeli var, dikey olan modeli var.
He, eyvallah.
Varta'da iki e, çeşit kullan.
Tip var. Ben yatığından alacağım.
Evet, evet. Size yatık olan modelinden verilecek.
Yani bakımsız olandan alacağım yani. Doğru mu? Ya da bakımlı olsa bile yatığa uygun mu?
Evet.
Onu bir açıklarsan bana sevinirim abi.
Evet, evet.
Şuna bir bakalım mı istiyorsan?
Üzerinde tıpa tabii ki. Üzerlerinde mesela bu akü
Hmm, bu kapalı ya, di, değil.
Yatay, e, yatay akü değil, dik kullanmanız gerekiyor.
Evet. Bunu açıyorsun.
Evet, tıpaları mevcut.
Şeyini koyuyorsun. Evet.
Tıpalarını, sıvısını koyduktan sonra e, kapatıyoruz. Sıvısını da göstereyim sizlere. Şimdi bu akülerde de şöyle bir olay var. Bunlarda genellikle beş yıl raf ömrü vardır. Sebebi de şudur. Akünün ömrü bu sıvının etiketini açıp havayla temas edip e, başlıyor.
Tamam.
Havayla temas etmediğinde kapalı kutu kaldığında beş yıl raf ömrü mevcut.
beş yılına kadar mı? beş yıl. Tamam.
E, o yüzden bu akülerde bir e, şeyiniz, aklınıza soru işaretiniz olmasın ki zaten bunun mesela üretim tarihine bakalım. iki bin yirmi üç diyor. Ocak iki bin yirmi üç.
Ocak iki bin yirmi üçte üretilmiş.
Evet.
Anladım abi. Tamamdır. E, ben şimdi buna karar verirsem şey alıyorum. Bakın e, ben yatağa uygun olanı alıyorum. Ondan da var.
Evet.
Tamam, okey.
Tüm markaların, modellerin e, özel aküleri mevcut elimde.
Tamam abi.
E, Bosch'a gelecek olursak, Bosch da fiyatıyla piyasada çok dikkat çekiyor.
Hmm.
E, avantajlı modellerimizden biri Alman markası olmasına rağmen e, kötülemek gibi olmasın, örnek vereceğim. Monera aküyle aynı fiyatlarda neredeyse.
Hmm.
Örnek veriyorum, e, Bosch'un en büyük aküsünü, yani e, Y T Z on dört diyelim, en büyük demeyelim, en çok giden modellerden birini şu anda sekiz yüz lira bandına almanız mümkün. Bosch akülerde dediğim gibi fiyatta fiyat performans olarak bulabileceğiniz en güzel akülerden biri. Kesinlikle üzmez fiyatına göre. Ee, şu anda Yuasa Y T Z on dört serisi iki bin sekiz yüz iki bin yedi yüz bandındayken,
Fiyata gelecektik ama iki bin sekiz yüz yapma ya.
evet,
Bin liralar falan da abi, ne yaptınız? <laughs> Siz bir şey yapmadınız biliyorum da.
<laughs> biz bir şey yapmadık.
<laughs>
Ee, iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz bandındayken Bosch'ta aynı kodlu aküyü şu anda sekiz yüz lira bandında almanız mevcut.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet. Ama dediğim gibi Yuasa ile kıyas olacak bir akü değil. Bu Sport A G M, yani bakımsız akü, bu bakımlı akü. Bakımlı akünde tabii bazı handikapları var. Yatırmaya fazla gelmez.
Peki yine aynı soruya geleceğim. Ee, benim motora uygun olarak var ama bakımlı ama yataya mı uygun anlıyorum?
Yok. Yataya, yataya da uygun, dikeye de uygun modelleri var elimde.
Var.
Evet.
Aynı fiyat mı?
Fiyatları aynı. Kodları aynı olunca fiyatları da aynı. Yani amperlerine göre fiyatları değişiyor.
Hmm.
Ama e, dediğim gibi motoru yatırmaya gelmiyor. Yani motoru uzun süre kullanmayacağım, sezonluk kullanıyorum diyorsanız e, kullanabilirsiniz.
Eyvallah. Tamam. Uzun.
Kullanamazsınız değil ama birazcık bakım gerektiriyor.
Aynen. Yani benim gibi motoru işte şeye bırakırsan bir altı ay uğramayayım dersen bu altı ay sonra aküyü bitmiş olarak görürsün.
altı ay uğramayayım. Evet. Bu aküyü uzun süre kullanmak istiyorsanız yapmanız gereken de ara ara şarj, akü şarjına takmanız gerekiyor.
Ara ara şarja bağlamak. Peki. Tamam abi. Peki.
Gene Unibat, Varta, Bosch genellemesine bakarsak bunların hepsi bakımlı akü.
Tamam. Şunu merak ettim. Şunu bir göstersene bana ya.
Tabii ki.
Unibat.
Mesela bunu da Ducati kullanır.
Öyle mi?
Ducati bazı modellerinde özel ürettikleri vardır.
Oo. Şeyi nasıl bunun? Fiyat aralığı nasıl? Yani bunlarla kıyasladığın zaman.
Ee, Şöyle sıralayayım fiyat aşamasını.
Tamam.
Ee, şu anda güncel liste fiyatıyla iki bin yirmi üç güncel liste fiyatıyla Varta, Yuasa.
Hmm, Varta daha mı pahalı Yuasa'da?
Varta daha pahalı. E, Yuasa zaten fiyatım yüksek diye düşündü ki bence. E, fazla bir oynama yapmadı.
Fiyat artışı yapmadı. Yapmadı. Tamam.
Varta e, birazcık yaptı e, Euro bazında olduğu için.
Hı hı.
E, şu anda sıralamam Varta, Yuasa, Unibat, Bosch.
Bosch. En uygunu Bosch ama e, yatırıyorsan diyorsun çok tercih edilmemesi gerekir.
Pahalıdan ucuza. Evet.
Ama sürekli aktif kullanıyorsan e, Bosch'u da tercih edebilirsin. O zaman e,
Tabii ki, tabii ki. Ya da ben bakımını yaparım, motoru üzmem.
ya aslında tabii her motorcunun do, e, dostlar şey olması lazım. Ben de aldım bir tane ba, e, akü bakımı için şarj cihazı şurada var mıydı?
Burada e, kalmamış. Depodan isteteyim hemen isterseniz.
Evet, tamam abi.
Bunda da şöyle bir olay var.
Yani şundan şundan derken bu ve bunun muadili olanlardan mutlaka olması gerekiyor dostlar.
Evet.
Çünkü e, motoru eğer yatırıyorsanız ya da soğuk havalarda bilmiyorsanız, bir hafta o üç gün beş gün de bilmiyorsanız şunu rahatlıkla bağlı bırakabilirsiniz eğer garaj imkanınız varsa, ya da aküyü söküp bunu orada bağlayıp evinizde.
Evet. Ki bununla tekne, araba aküsü vesaire de yani genel bir cihaz. Sadece motora özel değil. Yani bu da bence bulunması gerekiyor özellikle akünün.
Onun fiyatı ne bu arada? Bunun?
Bunun e, güncel fiyatı bin iki yüz elli lira. Gene indiriminiz bunlar da tüm ürünlerimizde yüzde on olarak geçiyor.
Tabii, ha, bin iki yüz elli lira otomatikman benim takipçim veya ben alırsam yüz yirmi lira.
Evet. Ekstra yüzde on düşüyor. Aynen.
Tamam, yüz yirmi lira iniyoruz.
Evet.
Ee, iyi, güzel. Çok pahalıymış bu arada.
Evet.
Yani tahmin ettiğim gibi bir fiyat çıkmadı karşıma. Çünkü ben o zaman üç yüz liraya falan almıştım. Benim aldığım cihaz hani uzak doğu menşeli bir cihaz. Muhtemelen o da beş yüz altı yüz liradan aşağı değildir şu anki fiyatlarda.
Evet. Ee, dediğim gibi akülerde de size önerebileceğim uzun dönem kullanım planlarınız varsa ve aküde sıkıntı yaşamak istemiyorum diyorsanız Yuasa.
Yoksa. Tamam abi. Peki e, şimdi akü işini anladım. Ona bir karar vereceğiz. Şey, keçeyi ne yapıyoruz abi? Keçeyle yağ da demiştik.
Evet.
E, önce istersen şeyden bir bize hazır seni yakalamışken e, bilginde var diye biliyorum bu.
Tabii ki.
Benim yağ niye kaçırdı abi? Durduğu yerde niye bıraktı kendini?
Abi durduğu yerde şu yüzden bırakır. Ee, ön teker arka havada, orta sehpada arka havada kaldığı için ağırlık öne kayıyor.
Arto sehpada.
Ön lastik ve amortisörler her yere baskı olduğu için zamanla artık oradan sertleşiyor o e, keçeler ve salıyor.
Sertleşiyor herhalde. Eyvallah. Eyvallah.
E, bu arada keçe demişken e, çoğu kullanıcımızın da bilmediği bir şey. Benim amortisör keçem patlak, değiştirelim.
Tamam.
Ama sadece keçeyle bitmiyor. Bir de bunun toz keçesi var. Bu amortisör keçelerinin içine kir, pislik girmesin diye konulan bir şey.
He. İkinci bir keçe var.
İkinci bir keçe var. Bunu set olarak değiştirmeniz lazım. Bu da şeye benzer. Yağmurda e, yürüyorsunuz, ayakkabınız ıslandı, eve gittiniz.
Ayakkabınızı değiştirdiniz ama çorabınızı değiştirmesiniz.
Çorabı değiştirmedin. Çorap ıslak duruyor.
Yeni ayakkabı gene ıslandı. Bu da buna benziyor.
Eyvallah. Güzel bir e, eğitim dilinde buna analoji derler.
Evet.
Güzel bir analoji yaptı Volkan sağ olsun. Peki başka neyiniz var yedek parça olarak? Neler yani dostlarımız sonuçta yüzde onu faydalanıyorlar burada.
Ee, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, bir de şöyle bir şey var. Lafını kesiyorum. Kusura bakma. Kızmayın siz de dostlar.
Estağfurullah.
İkide bir lafını kestim Volkan'ın diye. Aklıma bir şeyler geldiği için <laughs> kaçmadan söyleyeyim diyorum. E, yedek parça işi biraz da şeydir. Hani satmakla bitmez. Ee, arkası garanti olayı artı insanlar aldığı zaman bir sorma ihtiyacı duyuyorlar.
Arkası garanti olayı da
Şimdi tamam ben Kaan Elektronik'ten atıyorum kayış aldım veya keçe aldım da bir şey sormak istediğim zaman, kafama takılan bir şey olduğu zaman e, bilgiyi de verebiliyor musunuz? Destekliyor musunuz onu?
her türlü bilgi. Yani müşteri bizden almak istemesin. Sadece merak ettiği bir şey öğrensin.
Hmm.
Arasın, desin ki ya benim şu parçam var. Kaç kilometre değiştirmem lazım? Ne zaman değiştirmem lazım? O konuda mağaza destek hattımızdan e, veyahut da Instagram'dan bize ulaşıp tabii ki de bilgi alabilirler.
Öyle mi?
Biz sadece satış odaklı değil, müşteriyi kazanmak istiyoruz.
Telefon numarasından arıyorlar.
Yani bilsin müşteri, her zaman buradayız, yardımcı ol- oluruz onlara.
Eyvallah.
Ürünlerin de arkasındayız. Örnek veriyorum, aküyü sattık. Bizden çıktı olayı yok. Kendi garanti belgelerini, kendi mağaza kaşemi, firma kaşemizi ve tarihini basarız. Garanti sürecinde de her zaman bize getirir müşteri.
Eyvallah. Tamam abi o zaman. Ee, şimdi yedek parçalarla ilgili nelerin var? Başka yedek parça dediğimiz zaman buradan neleri temin edebiliyoruz?
Hı hı.
Dostlarımız neler alabilirler burada?
Zincir, motosiklet aktarma zinciri D I D öneririm. D I D satarım. E, piyasada lider zincir üreticisi. Japon malı. Kendini kanıtlamış bir marka. üç e, marka var dişlide de elimde. Sunstar, e, G T ve Ognivena. Fiyat sıralaması da gene ucuzdan pahalıya Sunstar, G T, Ognivena. Sunstar e, e, gene Tayland üretimlidir bildi, bildiğim kadarıyla ve e, dişlidir, standart diştir. Gayet kalitelidir. E, Sunstar gayet iyidir.
Sunstar'ı ben iyi diye biliyorum.
Ama ekstra özellik, gene iyi kalite farkı olmadan ekstra özellikli dişlilere çıkabiliyorsunuz bizde. Örnek veriyorum, G T'de ön dişli kauçukludur.
Hmm.
Kauçukta e, önde zincir daha ufaldığı için dişli, orada burkulmadan kaynaklı bir ses oluşuyor.
Şeyleri
O kauçuk o sesi absorbe etmek içindir.
onu absorbe ediyor.
Ognime'de mesela ön arka kauçukludur. G T'de sadece ön kauçuklu çıkıyor.
Hmm. Anladım abi.
Bu şekilde ekstra özellikler ekleyip fiyatı arttırabiliyorsunuz.
Arttırabiliyorlar.
N G K bujiler piyasada gene lider buji markası olarak N G K, Iridium standart bujileri elimde mevcut. Sadece motosiklet için değil, otomobil için de olanları mevcut. E, hava filtresi, yağ filtresi, Hiflo. Ee, örnek veriyorum, Hiflo'nun sadece anahtar başlıksız değil. Bazı motorlarda filtreyi sökmek zordur. Anahtar başlıklı olması gerekiyor.
Evet.
Onlar da elimde mevcut.
Anladım.
Ee, yağ filtresi, örnek yağ filtresi, hava filtresi. Ee, gene yağ filtrelerinde Türk markası olup Alman menşi, Alman markası ama e, Türk üretimli olan Asaş filtre var. Onun haricinde Breaking ve Brembo o, e, fren diskleri ve fren şeyleri.
Şimdi e, Braking'i ben çok duymadım. E, a, e,
Breaking aslında Sunstar firmasının altında bir firma.
öyle mi?
Evet e, ve benim sattığım, müşterilerin de çok memnun kaldığı bir ürün.
Hmm.
Kendi motorumda da bizzat Breaking kullandım ben. E, altı yüzlük bir motordu.
Anladım. Hmm.
İnanın e, bir kere A B S devreye sokmadı ani frende.
Güzel abi. Onu da tavsiye ediyorsun yani Braking'i.
E, tabii ki tavsiye ediyorum. Diski de elimde mevcut. Fren diskleri her motor için. Brembo'da da şayet öyle. E, fren yarı sinterli, tam sinterli diskleri de birlikte.
Ya Brembo için zaten söyleyecek bir şey yok. Hani artık kendini kanıtlamış bir marka.
Evet. Kesinlikle öyle. Ee, onun haricinde başka olarak e, Motul'ün yağ çeşitleri, işte fren hidrolikleri, zincir yağlayıcıları, Mitsubishi kayışlarımız mevcut scooterlar için.
Kayışlarınız var.
Ee, ki çoğu vites motorlu bazı kayışlar kullanılıyor B M W'de vesaire.
O da tabii scooter için çok önemli bir parça.
Tabii ki, tabii ki.
Yani onun kaliteli olması çok önemli. Yoksa e, yolda dağıtırsanız yolda bırakır sizi yani.
Ee, yolda bıraksa gene iyi, varyatörü parçalayabilir.
Ha, varyatörü parçalar, bir sürü motora zarar verici durumlar var.
Evet.
E, dolayısıyla onu da e, aynı arabalarda nasıl eksantrik kayışı koparsa sıkıntı oluyor.
Evet.
Bunda da bunun kopması, parçalanması.
Tabii ki. Onu sık sık kontrol etmeniz lazım. Tek parça, mesela bir püf nokta vereyim. Bunu söktürdünüz. Tek parça halinde gözüküyor. Tamam, bu gider değil. Şu noktaları kıvırmanız lazım.
Ama içine baktığın zaman aynen öyle.
Çatlak var mı? O çatlaklar baş gösterdiyse değişim zamanı gelmiştir bunu.
Bu Japon malı değil mi?
Mitsubishi Japon malı Suzuki bunu kullanır.
Mitsubishi değil bu arada değil mi?
Mitsubishi.
Mitsubishi diye geçiyor.
Boshi. Evet.
Evet.
Ee, Suzuki'nin fabrikasyon kullandığı ürünler fabrikadan bu modelle çıkar.
Öyle mi? Süper.
Gayet kaliteli bir üründür.
Ee, abi teşekkür ettim.
Rica ederim.
Ee, şunların bir hesap kitabını yapalım da ne kadar e, borcumuz çıktı. Ona da bir bakalım yüzde on indirimimizle beraber. Ee, dostlar bu bölümü e, sizler için de paylaşayım istedim. E, Volkan da sağ olsun bilgisiyle bizi aydınlattı.
Rica ederim.
E, sizlerin de bu tarz ihtiyaçlarınız varsa, hani Kaan Elektronik evet Intercom'la zaten biliyorsunuz zaman zaman Intercom'la ilgili içerikleri sağ olsunlar o konuda da bize destek oluyorlar. Takipçilerimize de hediye ediyoruz. Hem inceliyoruz hem hediye ediyoruz farklı ürünleri. E, dolayısıyla hem o bölümleri de kaçırmayın diyorum ben. Ee, onun dışında da Hayat Motorla Güzel takipçilerine Hayat Motorla Güzel on e, koduyla ya da buraya geldiğiniz zaman mağazaya e, takipçimiz olduğunuzu söylediğiniz zaman e, işte akü alacağın ne kadar da abi bu akü?
Evet.
üç bin mi demiştin? Ne demiştin?
Ee, iki bin yedi yüz lira.
iki bin yedi yüz lira otomatikman iki yüz yetmiş lira indirimle alıyorsunuz.
Tabii bu fiyatlar şey yani.
E, bu size çok ciddi bir avantaj sağlıyor.
Tabii ki.
E, dolayısıyla kodunuzu söylemeyi takipçimizseniz bazen oluyor çünkü e, konuşuyoruz arkadaşlar ya diyor Kaan Elektronik'ten beni de takip ediyor biliyorum. Elektronik'ten şunu aldım abi kodu ko- söyledim ya kod mu vardı diyor falan. E, dolayısıyla e, o koduda faydalanın, böyle bir imkanınız var. E, böyle bir bölüm yapalım istedim sizler için ihtiyaçtan yola çıkarak. E, umarım faydalı olmuştur dostlar. Eğer faydalı olduysa videodan çıkmadan önce her zaman olduğu gibi beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bize bu bölümde rastlayan dostlarımız varsa onları da kanalımıza abone olup bundan sonraki bölümleri kaçırmamak adına bildirim uyarılarını açmayı bekliyoruz.
Hayat motorla güzel diyoruz. Motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.